Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu tarz videoları seviyorsanız kanalıma abone olun, bildirimleri açın, beğenin ve paylaşın. Bugün sizinle yepyeni bir içerikle beraberiz. Bugün YouTube'dan bir yılda ne kadar kazandığımı açıklayacağım. Evet arkadaşlar, şunu bilmeniz ki YouTube'dan bir sürü para kazanma yöntemi var. Benimki en düşük olan AdSense'e göre arkadaşlar. Bildiğiniz üzere eskiden video yükleyenler e, para kazanıyordu direkt. Yani bir kanal açmanız yeterliydi. Sonra ne oldu? on bin görüntüleme geldi. Sonra ne oldu? Her şey zorlaştı gibi. YouTube'da zorlaştı. dört bin saat ve bin aboneye e, yapmanız gerekiyor. Arkadaşlar dört bin saati de bin aboneyi de dolar, e, doğal yollarla geçebilirsiniz. Ne yapacaksınız? Sık sık video yükleyeceksiniz. Etiketleriydi, e, açıklamasıydı, güzel resmiydi ve web eğitiminin dediği gibi tek bir kategoride çekmeniz lazım. Mesela atıyorum P U B G çekiyorsunuz. Sürekli P U B G çekeceksiniz. Ve e, tabii oyun kategorisi biraz zor. Çünkü önünüzde bir sürü e, adamlar var. Mesela örnek veriyorum. Sürekli yeni video çekmeniz lazım. Ve sürekli YouTube'a içerik üretmeniz gerekiyor. Yani süreklilik isteyen bir iş. Yok ben sıkıldım, para kazanamıyorum diye başlarsınız. İşiniz zor. Ama e, YouTube işi daha da zorlaşıyor. Çünkü önüne gelen çocuk kamerayı alıyor. Hey arkadaşlar nasılsınız? Bugün P U B G Mobile'le bilmem ne yapıyoruz e, gibi başlıyor. Yani işiniz daha da zorlaşıyor. Örnek vereyim. Türkiye'nin e, Türkiye nüfusunun e, seksen bin olduğunu farz edelim. seksenin üçte biri başladı diyelim. Bunlar işte parasını beğenmiyor, işte beğenmiyor, izlenmeler düşük falan. E, beğenmiyorlar. Sonra bir bıraka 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 az kişi başarıyor arkadaşlar. Ee, mesela örnek vereyim. Daha dünkü yeni açılan kanallar beni geçiyor yani. Öyle örnek vereyim. Çünkü ben insanları insanlara gerçekleri veriyorum arkadaşlar. Yani şu site şöyledir, böyledir. Tabi ba- bazen e, detaya kaçtığımda oluyor. Şu ne işe yarar gibi konulara da girdiğim oluyor. Siz ne yapın biliyor musun? Öz, yani hızlı anlatın. Öz bilgi verin. Ha, siz izlerler mi onu bilemem. İşte kapak fotoğrafıydı, etiketi, yani eskisi, eskisi tadı yok YouTube'un. Çünkü herkes YouTuber olmaya çalışıyor. Ama YouTuber'lık o kadar kolay bir şey değil. İnternetiniz olacak. Ne çekiyorsanız, mesela oyun çekiyorsanız telefonunuz iyi olacak. Ekran kaydınız iyi olacak. Renderınız iyi olacak. İşte Kesme biçmeleri iyi bilmeniz lazım. Kapak fotoğraflarını iyi yapmanız lazım. S E O'su, M E O'suydu. İşiniz zor. Benim bir sürü kanalım var. Örnek vereyim. Kuzenler video mesela. Aa, Kozmikçik ne yapıyorsun ya? Deneme yatla. Hop başlatma dur. Bakın Emin Giş kanalım var. Çok izleniyor. Tamam mı? Size örnek vereyim. Bu kanal. Neymiş kanal? Silenet Planner. Bakın birinci kanalım bu. İngilizce kanal. Çünkü e, Türkçe içerikler fazla para kazandırmıyor diye açtık. Sesimiz yok. Etiket İngilizce. İşte kelimeler İngilizce. Bugün başvuru yaptım. Bakalım onay alacak mı almayacak mı? yüzde bir milyon red edecek. Çünkü sesim yok. Evet maalesef sesim yok. Yine red edecek. E, tekrar eden içerik diyor. Bu kanala dört bin saati ve bin aboneyi geçtim. Nasıl geçtim? Evet şöyle açalım. Bak size iddia ediyorum. Buradan yani bu siteden YouTube'dan daha fazla kazandım. Bu siteden. Evet. Yemin ediyorum size. Bakın geldim. Buraya dört bin saatimi de buradan aldım. bin abonemi de buradan aldım. Lan kim uğraşıyor öyle siteyle? Ama şunu öğrendim. YouTube kazançları bayağı düşük. Ama ben İngilizce kanal için buradan abone ve izlenme aldım. Toplam sekiz yüz falan da herhalde. sekiz yüz T L falan. Ee, şöyle siparişler kısmına gireyim. Alın. Bakın. Burada her şeyi görüyorsunuz. Kusura bakma dayı. Paran varsa güçlüsün. Paran yoksa ee, işin zor. Heh, ben ücretsiz yapacağım diyeceğim. Yırtınacaksın. Her gün video atacaksın. Etiket falan yapacaksın. Ve şu siteyi kullanabilirsin. Al. Bunu kullanabilirsiniz. Buradan dört bin saatte bin aboneyi de yaparsınız. Ama kredi kasmanız lazım. E, kredileri yüksek vermeniz lazım. bin abone için ve dört bin saat için. Bir de e, eklediğiniz videoları, yani atıyorum YouTube e, abone kasacaksanız izlenmeli kasın. E, bir de buraya e, izlenme kasmak için video koyun. Tek bir video koymayın. beş, altı, yedi her videoyu buraya koyun. Ama S E O'su, etiketi falan tam olsun. Buradan yapabilirsiniz. Ücretli de yapabilirsiniz. Tabii benim zamanımda görünüm org vardı. Ee, ismini vermeyeyim. Y T Monster vardı. Kanalımda mevcut. Bir sürü siteler var. Karar verin. Ya paranızla geçin ya parasız. Ama sizin yerinizde olsam parasız geçmeye devam, parasız geçmeye denerim. Ha bir, bir de şu yöntem vardı. Eğer bilgisayarınız varsa e, sekme açıyordunuz on tane. Bir saatlik video yükleyin, on tane sekme açın. Öyle de geçiliyordu benim zamanımda. Ha, YouTube akıllandı mı bilemem. Belki de E, geçmenize olanak sağlamıyor, sağlamıyordur. Şöyle göstereyim. Bugün başvuru yaptım. Yok, dün, dün başvuru yaptım arkadaşlar. Başka bir kanal. İngilizce oyun kanalı. Ee, evet. Şöyle bir göstereyim. Ha, başvurumuzu yaptık. Yüzde bir milyon tekrar eden içerik diyecek arkadaşlar. Tekrar eden içerik. Bunun etiketlerini nasıl alıyorsunuz biliyor musun? Şu siteden alıyorsunuz. İngilizce. Tabi dikkatli alın. Her şeyi de almayın bak. YouTube etiket. Şöyle tıklıyorsunuz. Şuradan alıyorsunuz. Bunu ne yapıyorsunuz ayarlarını? Türkçe içerik üretiyorsunuz. Türkçe, İngilizce içerik üretiyorsunuz. İngilizce. Buraya ne yazıyorsunuz? P U B G Mobile oynadım yazmıyorsunuz. Buraya P U B G Mobile İngilizce versiyonunu yazıyorsunuz. Mesela P U B G Mobile Gameplay, P U B G Mom-, P U B G Mobile Best Game, e, Gameplay gibi bir şeyler yazıp buradan aratabilirsiniz. Tabi dikkatli olun buradan alırken ya da şu YouTube'a girin. Arama, aramalar kısmındaki etiketleri İngilizce çevirin. E, İngilizce çevirip etiket olarak yazın. Ama, e, burayı kullanabilirsiniz ya da şöyle bir şey yapın. Mesela Türkçe bir, e, etiket koyun. Onu İngilizce çevirin. Öyle etiketleri yapıştırabilirsiniz. Yani mesela P U B G Mobile oynadım. Onu İngilizce çevirip etiket olarak koyabilirsiniz. Ya da buradan da alabilirsiniz. Tamam mı? İngilizce kanalı açan, açacaklara duyurur. Bir de şu siteyi kullanabilirsiniz. İzlenme kasmak için. Çünkü İngilizce kanallar için bak. Bu var. Çünkü size İngilizce izle, izleyen adam gerekli. Buradan ayarlamasını yaparsınız. Bir de şu var. YouTube neydi lan o? You. İşte bir, e, site daha var. Onu da kullanabilirsiniz. Böylece, e, yabancı ülkelerden izlenmiş olursunuz. Şimdi arkadaşlar toplam ne kadar kazandım biliyor musun? beş yüz T L'den aşağı. Şöyle göstereyim. Bu İngilizce kanalım. Bu da benim bin üç yüz sekiz aboneli YouTube kanalım. Bakın. Sarı dolar. Sarı dolardan para kazanamazsınız hacı. Bakın. Şimdi şöyle başa dönelim. Tıklayalım şöyle. Bakın istatistiklerimi göstereyim. Kapatayım. İzlenenleri görüyorsunuz. Evet. Evet. Yani fazla izlenmiyorsun hacı. Bırak diyor artık. İzlenme sürem.
Evet. Evet. Vergi, vergi falan işini bana sorman. Çünkü ben buradan ölünceye kadar anca para çekerim. Bakın abone sayım. Hiç abone gelmiyor ve gitmiyor da. Burada içeriklerim, içeriklerimi görüyorsun. En iyi videolar. Surfebe saatte bin dolar kazan. Surfebe'den bin dolar kazanamazsınız. La sizi kekliyorlar ya. E, en iyi siteler burada. Evet, istatistiklerim burada. Burada da girişler var. Evet. Şöyle bir bakalım. Gösterim tıklama oranı çok düşük. Çünkü fotoğraflarım iyi değil. Evet. Şöyle. Evet, ortalama görüntünüz çok iyi olması lazım arkadaşlar. ikinin üzerine çıkması lazım. Maalesef ben beceremedim. Çünkü insanlara süsleyip püslemiyorum. Yani bazı kanallar öyle yapıyor. Şöyle bir bakalım. Evet. Bu, evet. Burada da istatistiklerimi görüyorsunuz. Bak, cinsiyet erkekler, e, şey bayanlar, kadın demeyeyim sonra beni dövüyorlar ve en çok izlenen ülke Türkiye. Çünkü altyazı yok. Etiketler Türkçe. Abone olmayan kullanıcılar, abone olan kullanıcılar. Bu abone olmayanlar niye abone olmuyor? Ben de bilmiyorum. Burada istatistiklerimiz. Gelir kısmına girmeyeceğim. beş yüz T L'den aşağı kazandım. Yemin ediyorum. beş yüz T L'den az kazandım. Bir dakika kontrol edip geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, teyit ettim. beş yüz T L'den az kazanmışım. Yani bak bir yılda beş yüz T L'den az. Evet. Burada da B G M'ler var. Son yedi günde nereden izlemişim ya? Şöyle bir bakayım. İspanya, Romanya, Yunanistan, Azerbaycan. Bakın Türkiye'nin e, ortalamasına bakın. Türkiye, Fas, Brezilya, Endonezya. Bak Azerbaycan'ın ki bile daha yüksek. Evet. Bakın tekrar yemin ediyorum ki beş yüz T L kazandım. Yok, beş yüz T L'den az kazandım. Şimdi beş yüz T L dersem ee, bakın siz YouTube'la ilgileniyor musunuz? YouTuber mı olacaksınız? Web eğitimi takip edin. Başka kanal değil. Web eğitimin bütün videolarını tek tek izleyin. Eski yeni fark etmez. YouTuber olacaksınız, bunu öğrenin. Kapak fotoğrafı, işte video nasıl hazırlanır, editi falan her şeyini öğrenebilirsiniz. Benden bugünlük bu kadar. Hakkınızı helal edin. Benden yana helal olsun. Ama her şeyine inanmayın. Tamam.
İnşallah şu İngilizce kanalım açılır da bu kanalı bırakırım ya. Evet. Sürekli P U B G çekerim. P U B G, P U B G, C O D Mobile, Free Fire. Başvuru yaptım. İnşallah açılır. Evet. Neyse arkadaşlar, sizi tutmayayım. Bu iş çok zor. Ha, sponsorluk falan alırsınız inşallah. Daha benden çok kazanırsınız. Ee, kendinize bakın. Bence değmez yani. Yani ben kazanamıyorum. İnşallah siz daha fazla kazanırsınız. İşin bütün tüyolarını ve e, diğer yerlerini öğrenirsiniz. Ee, arkadaşlar adamlar direkt aboneye bakıyor. Ne bileyim işiniz hiç umurumda değil. Bak Nimo T V'den para çektim mesela, örnek veriyorum. Ee, nasıl çekildiğini de gösterdim. Paramı çektim yani, kanıtlı. CoinPay'dan para çektim, kanıtlı. Neyse sizi tutmuyorum arkadaşlar. Sizin zamanınız benden kıymetlidir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. bin aboneyi ve dört bin saati nasıl geçeceğinizi gösterdim. Bunun vergisi var, S S K'sı var, sigortası var. Yani web eğitim bile dört milyar kazanıyorsa düşünün yani web eğitim. Tabii sürekli değişebilir. O ayrı bir, bir şey. Sponsorluklar, katıl falan. Ee, onlar ayrı bir konu. İşiniz zor. Yani yeni nesil ben YouTuber olacağım. Yok ben şey gibi. O işler öyle kolay olmuyor. Sabır, emek. Lan gerçi ben sabır gösterdim de oluyor. Bilmiyorum artık, siz bilirsiniz. Bak, ister başlayın, ister başlamayın. Ama Türkiye'de durum bu. Dolar aldı başına gitti. Ee, neyse ben, ben ilgilendirmez. Şimdi ben e, evet benden bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Anlamadığınız şeyler varsa yorum kısmına yazın ya. Ne kadar üşengeçsiniz ya. dört bin saati geç. bin aboneyi geç. AdSense'ye başvur. on dolar kazan. Pinin gelsin. Pinini gir. Sonra sana para yatırıyorlar. Parayı yaz. Hayırlı uğurlu olsun. Ama parayı çekerken vergini vermeyi unutma. Bazı kişilere kulak asmayın. İşte şu kadar az paraydı. Bilmem neydi. Şeylere inanmayın. Parayı çektiğin an sorumlusu sensin. Diğerleri değil. Diğerleri de ki öde vergini der. beş yüz T L için beş yüz T L değmez. Ha, bazı çocuk kanalları var. Ee, onlar neyse. Anladınız değil mi? İnşallah anlamışsınızdır. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bu işler bu kadar kolay değil. Bir tane adam var. İsmini vermeyeyim de adamın yedi bin abonesi var. O adam bile zorlanıyor yani. Bilmiyorum. İnşallah siz benden daha iyi yapırsınız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Tabi diğer kanallarım da var. Bakın unutmayayım. Emin Kişi, Emin Kişi, e, Teknoloji Monster, e, Sessiz Oyuncu gibi o, e, diğer kanallarım da mevcut.
Diğer kanallarımı da göstereyim de kapatayım. Bu var. Bu var arkadaşlar. Bu var arkadaşlar. Parodi çektiğim. Evet arkadaşlar, bu var. Ve bu var arkadaşlar. Öküze bakın, öküze. Öküz mü inek mi artık? Bu da mevcut. Yani o işler eskisi kadar kolay değil. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.